Geleceğim oğlum, geleceğim. Ama bugün değil, tamam mı? Sen yemeğini yedin mi bakayım?
Yedim azıcık ama dedem kızdı sana. O yüzden mi gelemiyorsun?
Yok oğlum, işlerim var, ben koşturuyorum. Bırakır mıyım seni hiç?
Anneciğim ama ben seni çok özlüyorum. Hem babamı da özlüyorum. Hep bırakıyorsunuz beni.
Ben bırakmıyorum seni. Yarın geleceğim, tamam mı? Bak sen uslu uslu uyu, ben uyandığında orada olacağım. Tamam mı aşkım? Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni. Anne kapatma, gizli bir şey diyeceğim, bekle.
Oy kuzum ya. Perişan oldum.
Vallahi benim de içim parçalanıyor ya.
Fatih, telefonu alsan da sen de Derya ile bir konuşsan ya.
Ben ne konuşacağım Derya ile ya? Allah Allah. Carlar şimdi o bana.
Canım kız mimar. İlla tapuda bir tanıdığı vardır. Bir malını mülkünü araştırsın bakalım şu Müjgan Hanım'ın.
Gerçekten sen hala orada mısın ya? Taktın mı takıyorsun ha?
Sabah kapıya gelen adam Kemal diye birinden bahsetti. Evini boşalttırmış bunların. Müjgan Hanım'ın gıkı çıkmadı ama bir şaşırdı. Ben sana diyeyim, var bunda bir iş. Bak bu kadın kandırıyor bizi. Dımdızlak, 5 kuruşsuz çıkacak. Aha, şuraya yazıyorum.
Allah Allah. Öyle mi diyorsun ya?
Hı.
Bak ben de işkillendim şimdi ha. Efe ver bakayım telefonu, bir şey söyleyeceğim annene.
Bekleyeceğim anneciğim. Amcam istiyor seni.
Alo Derya.
Ne var? Uğraşamayacağım bak hiç seninle ha.
Ya kızım bir dur, anlamadan dinlemeden, Allah Allah. İşten de çıkardın zaten. Gıkımı çıkarmadım.
Aman sağ ol, eksik olma. Ne söyleyeceksen söyle hadi, kapatacağım.
Derya, bu Müjgan Hanım var ya, var bir işler bu kadında ya.
Ya benim Müjgan'la uğraşacak halim mi var?
Ya bir dinle Allah aşkına, bir dinle. Siz bu kadından kurtulmak istemiyor musunuz? Bir yolu var galiba.
Neymiş o? Kim? Birini mi bekliyordun?
Derya burada değil mi?
Dönüş. Eğer olay çıkarmaya geldiyseniz...
Tamam amca, ben araştırıp sana döneceğim.
Merak ettim onu. Derya!
Ne o? Aranıza sıraya mı koydunuz hesap sormalarınızı? Başka bir şey söyle Dönüş, çünkü çok sıkıldım artık.
Geri zekalı! Aptal! Eşek!
Ha bak bu iyi, fena değil. Ahlak mahlak dersi içermiyor. Bodoslama aklıma yürüyorsun. Serdar senden de alayım, yaratıcı bir şeyler bekliyorum.
Vallahi deliliğin sınırlarındasın Derya. Sana söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum ben.
Çok korktum. Bir şey yapmadılar sana değil mi?
Saçmalama Dönüş. Kim bana ne yapabilir? Ama hakaretleriyle evre çevre dövdüler yani beni.
Ya dikkat et demiştim.
Yeter. Bozuk plak gibi tekrarlama. Vallahi ağzının ortasına yiyeceksin şimdi terliği bak.
Tamam, bir şey demiyorum. Kızıyorum ama kıyamıyorum da sana.
Seviyorsun beni demek.
Ne yapacaksınız peki? Daha ne kadar sürecek bu savaş böyle?
Yani kimse sakin değil ki. Biri silahla kapıya dayanıyor. Ablamı hakaret ediyor. Babamı biliyorsun zaten, anlattım.
Vallahi Derya, ben babamı hiç iyi görmedim. Konuşmaya çalıştım onunla. Yani sadece sana karşı öyle değil tavrı. Bana da aynı.
Her şey üst üste geldi.
Ben ablamla konuşmaya çalışırım. En azından biz birbirimize destek olursak diğerleri de sakinleşir.
Silmiş beni hanımefendi. Bu kadar kolaydı tabii. Bugün yaz, yarın sil. Asla affetmeyeceğim ben onu. Kartal babamla konuşmaya gidecek. Son bir kez bunu deneyeceğiz biz de.
Biz babama savaş açtık. Bize cevap verir mi bilmiyorum. Müjgan yüzünden tüm ailemiz dağıldı gitti. O yüzden babamın çok bizi dinleyeceğini sanmıyorum. Umudum yok yani. Derya, ne oldu? İyi misin?
Ben çok çay kahve içtim. Midem kötü oldu biraz. Bir sandviç yapalım, iyi gelir.
İyi, tamam.
Hadi hadi gel. Aç dolabı.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Somer abiyi severim. Yıllardır da tanırım kendisini. Eskiden daha sık görüşürdük tabii. Zor zamanlarımda hep yanımda oldu sağ olsun. Benim için değerlidir yani.
Senin bir değerin yok diyorsun gözümde.
Ha yok, estağfurullah. Öyle demek istemedim tabii. De seni çok iyi tanımıyorum. Daha doğrusu hep bir olaylar içinde tanıdığım için.
E haklısın tabii.
Derya benim çocukluk arkadaşım. Yani biz birlikte büyüdük onunla. Hatta şöyle söyleyeyim, kankam da o benim.
Kankanı üzmem, merak etme.
Yani mesele o değil tabii de.
Niyetim sizi eleştirmek veya yargılamak değil. Yani ikiniz de yetişkin insanlarsınız. Size akıl verecek değilim. Ama yaşananlara bakınca zor zamanlar sizi bekliyor. Yani Derya'yı bunlardan nasıl koruyacaksın hiç bilmiyorum. Ama ikiniz de üzüleceksiniz. Orası kesin.
Sen orasını bana bırak. Ben her ne olursa olsun Derya'nın arkasındayım. Ve neyle savaşmam gerekiyorsa da savaşırım ama kimsenin Derya'yı üzmesine izin vermem.
Eyvallah. Mutluluklar o zaman.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.